Elazığ'da işgücü piyasasının talep boyutunu tespit edebilmek amacıyla Elazığ Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü tarafından 2015 yılı 16 Mart 30 Nisan tarihleri arasında Elazığ İşgücü Piyasası Talep Araştırması gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen bu talep araştırmasıyla Elazığ'daki işgücünün yapısı, sektörler bazında çalışanların meslekleri ve cinsiyete göre dağılımları, ihtiyaç duyulan işgücü için talep edilen eğitim ve beceri durumları, temininde güçlük çekilen meslekler ve teminde güçlük çekme nedenleri, 2016 yılı ortasında işgücü piyasasında mesleki değişim beklentilerine ilişkin bilgiler derlendi. Çalışma kapsamında Elazığ ilinde 157 kişilik açık iş bulunmakta, buna ek olarak Elazığ'ın açık iş oranı %0,6 olarak hesaplandı. Başka bir deyişle yaklaşık olarak Elazığ'da her 100 kişilik kadronun 99'u biri ise boş olup doldurulmaya hazır. Sabah çalışmasında ziyaret edilen işyerlerinin %4,8'i açık iş olduğu belirtilmiştir. Elazığ ilinde sektörel olarak eleman temininde güçlük çeken işyerlerinin durumu incelendiğinde, eleman temininde en fazla güçlük çeken işyerleri inşaat sektöründe. Bu sektörü sırasıyla toptan ve perakende ticaret ve imalat sektörleri izlemekte. Bu sektörler ilde işyeri sayısı en fazla olan sektörler. Daha iyi bir analiz için sektördeki toplam işyerlerinin ne kadarının eleman temininde güçlük çektiğine bakmak gerekir. Su temini, atık yönetimi ve iyileştirme faaliyetleri sektöründe bulunan işyerlerinin tamamı eleman temininde güçlük çekmekte. Bu oran oldukça yüksek.